Teşekkürler.
Müvekkilimiz Emre Bey Anadolu Adliyesi'nin İstanbul'da dinleneceği için, oraya talimat yazıldığı için burada hazır olmadı. Erdi Sungur ve Yağmur Aşık'ın sanık olarak yargılandığı adam öldürmeye teşebbüs dava dosyasına bir başka sanık Baycan Şenürek'in de Erdi Sungur'un ihbarıyla sanık olması ve adam öldürmeye teşebbüs konusuyla ilgili Anadolu Adliyesi'ndeki dosyada buraya birleşti. Yani 3 sanıklı bir dava dosyası söz konusu. Bizim mağdur vekilleri olarak katıldık. Bir de tanığımız vardı, Süleyman Tezcan. Kendisi Yağmur Aşık'la çok eski bir dostluğu olan biri. Onu da kendi beyanına göre öldürmeye teşebbüs ettikleri için bizim İstanbul Aile Mahkemesi'ndeki boşanma davamızda kendisine yalan beyanda bulunması ve yalancı tanıklık yapması için baskı uygulamaları sonucunda aralarının açılması suretiyle suç duyurusunda bulunmuş ve bizle iletişime geçti. Biz de burada tanıklık yapmak istediğini söyleyince kendisini hazır ettik. Yağmur Aşık katılmadı. Baycan Şenürek Sekbis yoluyla İstanbul Adliyesi'nden katıldı. Ancak tabii çok hararetli bir duruşmaydı, zor bir duruşmaydı, yorucu bir duruşmaydı. Lakin zaman zaman sanıkların bir takım dava dosyalarında yapılan ev aramalarında bir kısım flash bellekler tespit edildiği için bunlar İstanbul'daki adliyelerde oradaki soruşturma dosyalarında dosyalarına sunulmuş olması sebebiyle oradan bu davamızda etkileyecek bir kısım bilgi ve belgeleri mahkeme huzurunda sunduk, beyanlarımızda bulunduk. Bir kısım ciddi deliller sunduk. Bunlarla ilgili ileriki aşamada zaten hep birlikte göreceğiz. Sanık müdafileri bir kısım taleplerde bulundular. Biz bir kısım taleplerde bulunduk. Bir takım sanıkların bağlantılı olduğu kişilerle, yani bunu çok fazla zikretmek istemiyorum açıkçası. Onlarla ilgili bir kısım araştırmalar yapılacak. Davamız da 2 Temmuz'a ertelendi. Bu şekilde biraz yorucuydu ama bizim nezdimizde en azından güzel geçti. Sonucu hep beraber bekleyeceğiz ve göreceğiz.
Yağmur benim çok eski arkadaşım. 2019 yılına girerken bir defile vasıtasıyla, ben moda tasarımcısıyım, bir defile vasıtasıyla tanıştım kendisiyle ve daha sonrasında arkadaşlığımız pekişti ve bu dönem içerisinde Emre ile ayrılma olayları çıktı ortaya ve birçok şeyine de şahit oldum bu süre içerisinde ama hiçbir zaman bana zarar verebileceğini ya da benimle ilgili kötü şeyler düşüneceğini hiçbir zaman aklıma getirmedim ama artık o kadar gözü dönmüş bir vaziyete geldi ki durum.
Bu kişi artık buna şahit olan herkesi bu durum içerisinde öldürüp yok etmek istiyor. Ve bana da çeşitli oyunlar oynanarak, komplolar kurularak evime ajanlar yerleştirildi. Telefonlarıma ve bilgisayarlarıma casus programlar yüklendi ve bununla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına zaten gerekli dilekçemi verdim. Şu anda soruşturma aşamasında gerekli belgelerle ve dokümanlarla, kanıtlı, delilli, belgeli ve ispatlı bir şekilde. Onun haricinde bugün tanıklık yapmak istememdeki tek neden, çünkü bu kişi bu cinayet planlarının hepsini yaptı ve bana bunları beyan etti. Bunlarla ilgili de gerekli telefon görüşmeleri şu anda mahkeme tarafından da zaten istendi. Bu mahkeme sonucunda telefon görüşmeleri de geldiğinde zaten bunlar da herkes tarafından görülüyor olacak. İlla birisinin ölmesi mi gerekiyor? Yani bir olayın iç yüzünün anlaşılması için illa birisinin zarar mı görmesi gerekiyor? Ben gerçekten şu anda bu durumu anlamıyorum. Çünkü bu kişinin gözü dönmüş bir şekilde evde sürekli içip içip sadece birilerini öldürmek, birilerine zarar vermek için çeşitli çeşitli oyunlar ve kumpaslar kurarak insanların hayatını karartmak için sürekli planlar yapan ve hiçbir şekilde iyi düşüncesi olmayan, hiç kimseyle ilgili, kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen bu kişiyle ilgili ben de şikayetimi yaptım ve bugün bildiklerimi anlatmak için buradaki mahkemeye geldim. Çok ciddi bir hard disk geçti elimize. Bu hard disk içerisinde çeşitli kişilerle mesajlaşmalar, kayıtlar, yani çeşitli fotoğraflar vesaire vesaire. Daha şu anda hepsini söyleyemiyorum şu anda ama bunlar zaten ortaya çıktığında, hepsini insanlar gördüğünde zaten gerçeğin ne olduğunu anlıyor olacaklar. Ben tekrar bunu söylemek istiyorum ki illa birisinin ölmesi mi gerekiyor? Yani bu kişinin ceza alması için sadece yurt dışı çıkış yasağı var şu anda ve bu kişi benim yanımda illegal yollarla Gürcistan'a kaçmak istediğine dair birçok kişiyle de görüşmeler yaptı. Şu anda zaten korkuyor. Erdi ile beraber olduğu dönem içerisinde zaten bu kişi kaçaktı ve defalarca polisin elinden kaçtı ve jandarmayı yaraladılar biliyorsunuz ki. Mermiler bulundu, silahlar alındı. Yani illaki olayın gerçekleşmesi mi gerekiyor bu kişinin ceza alması için? Çünkü ben bunların hepsini biliyordum ve bugün burada olmamam isteniyordu ya da bugün burada olup bunları anlatmamam isteniyordu ya da boşanma davasında Emre'nin yapmamış olduğu şeyleri, Emre'nin asla görmediğim şeylerini beyan etmem istendi ve bunları yapmayacağım söylendiğinde bana kin ve nefret beslemeye başladı bu kişi. Ve benim hayatımı bitirmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Bunu anladığım takdirde arkadaşlığımı direkt kesip zaten savcılığa bununla ilgili suç duyurusunda bulundum. Beni de öldürmek istediler. Emre'yi de öldürmek istediler. Ve ısrarla hala şu anda sosyal medyasında ve Instagram'ında benim Emre ile görüşmelerimi, Emre ile işte görüştüğüm konusunda bazı şeyler söylüyor. Bakın tekrar söylüyorum. Ben bugün buraya evet Emre'nin avukatıyla geldim. Ben onlardan bunu talep ettim. Ama ben de Emre'nin telefon numarası dahi yok.
Hiçbir şekilde görüşmedim, konuşmadım ve böyle bir şey yapmama gerek yok. Çünkü bana zarar veren bir insan sadece bana değil, kocasına da eski eşine de zarar veren, çocuklarına zarar veren, bunlarla ilgili bir sürü ceza davaları olan ve davaları devam eden ve davalar sonucunda ceza alacağını bildiği takdirde de yurt dışına illegal yollarla kaçmayı planlayan bir kadın var. Ve bunun şu anda yanında duran bir sevgilisi var. Ve bu kişinin de bürokrasi tanıdıkları olduğunu beyan ediyorlar vesaire vesaire, güçlü bağlantıları olduğunu söylüyorlar ve insanları bu şekilde korkutarak sindirmeye ve susturmaya çalışıyorlar. Ama artık susmayacağım. Bildiğim her şeyi adalete anlatacağıma bugün de bir sonraki mahkemelerde de yemin ediyorum. Çünkü hiç kimseye zarar veremeyecek, vermelerine müsaade etmeyeceğim.